Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta. Her zaman olduğu gibi yeni haftamızda sizlerle birlikte başlıyoruz. Ee, bu hafta neler var? Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir e, ay tutulması yaşamıştık Başak Burcu'nda. Dolunayla birlikte evet bayağı birazcık böyle yavaş yavaş etkilerini göreceğiz. Tabii ki artı, tabii ki eksi tarafları da olacak bu dolunayın ama ne olursa olsun bakın unutmayın, hayatımızda olabilecek her türlü değişim bizim hayrımızadır. Bir şeyleri değiştirmek, belki çok hoşlandığınız ama bir türlü ulaşamadığınız bir konuyla ilgili yaklaşımları olacaktır, size verileri olacaktır. Belki de çok sıkıldınız ama artık istemediğiniz alanlardan sıyrılacaksınız. Yani değişim ve dönüşüm diye diye evet ağzımıza sakız yaptık ama içsel olarak kendinizde neyi değiştirip neyi değiştirmek istemediğiniz konusunda biraz daha e, içselliğinize dönüşün bakalım. Yani sadece tutulma bana bunu getirecek, şunu getirecek, bunu götürecek diye beklenti yok. Ama hayatın içinde yaşayacağımız olgularda değiştikçe hayat bize sınavlarımızın bitişlerini, yeni başlangıçlarını gösterecek. Yani kendimizle yüzleşmek zorundayız. Sevgili koçlara baktığımız zaman geçtiğimiz hafta ne oldu? Çalışma evi dediğimiz altıncı evinde bir tutulma yaşadı. Kimlerle iş yapıyor? İnsanlar ona neyi anlatmak istiyor? Birlikte çalıştığı insanlardan memnun mu? Hayatındaki insanlar ona ne getirdi? Neler kazandırdı? Günlük hayat yıllarca ya da günlerce sürdürdüğü temponun sonucunu alabildi mi? Bütün bunlar çok önemli. O yüzden sevgili koçlar, tabii ki onun dışında ailevi sorunlar da var. Evet, özellikle sevgili koçların Mars e, Yengeç Burcu'nda. Evet, bu tutulmayla Yengeç Burcu'ndaki Mars altmış derecelik bir açıyla birbirlerini senkronize ettikleri için de çok fazla bu tutulmadan aile ve çalışma hayatı ile ilgili değişimler var ama sert bir etkileşim, değişim değil sevgili koçlar. Bütün bunlar e, özellikle kendinize, ailenize, çevrenize ve kariyerinize. Çünkü dördüncü ev Mars'ı aynı zamanda onuncu evi de etkiler. Misilleme, karşısı, aksı. Şimdi aile, tabii ki aile daha çok yoğun tempolarla ilerlediği için işinizi arka plana atabilirsiniz sevgili koçlar. Ama yapacağınız ne olursa olsun çalışma hayatınızda, günlük hayatınızdaki o değişim sürecine girdiniz. Tabii yine bir soru. Ne, ne değişecek hayatımızda? Bakış açınız değişiyor. Bak, içinizdeki kaotik durumlar değişiyor. Her şeye farklı gözle, farkındalığınız artıyor. Bu tutulmalar bizim farkındalığımızı herkesin hangi evinde ne şekilde olacağını, yani anahtar bir açılış olacak. Bunun için de çok önemli günlerden geçiyoruz. Şimdi sevgili koçlar, baktığımız zaman pazartesi günü Ay Terazi burcunda. Sosyalliğiniz çok güzel ama dediğim gibi Venüs retronuz var, aynı zamanda Merkür retronuz var. Bu Venüs ve Merkür retrosu sizi bayağı bir yordu. Üzüldünüz, düşündünüz, kişiliğinizle ilgili yorumlardan geçtiniz, kendi kendinizi yargıladınız. Şimdi pazartesi günü daha duygusal bakabilirsiniz. Dengelerinizi karşı tarafa yansıtabilirsiniz. Karşıdan ne, neyi görmek, neyi istediğinizi belirtebilirsiniz. Salı ve çarşamba biraz daha gizemli olaylar ilginizi çekecek. Daha derinden gideceksiniz. Bazı insanların size karşı tavırlarını sorgulayacaksınız. Parasal konularla ilgili yenilikler yapmak isteyeceksiniz. Enerjiniz şekil değiştirecek. Ve hemen e, Perşembe, Cuma, Cumartesi Yay burcunda ay. O anda böyle bir koçla çok güzel bir iletişim içinde özgürlük isteyeceksiniz, değişim isteyeceksiniz, farklılıklar isteyeceksiniz, yolculuklar isteyeceksiniz. İşle ilgili, kendinizle ilgili o ara biraz daha kendinizi eğlendirmek ve geniş düşünmek, size anlatılan konulara karşı daha geniş spektrumlu, daha farklı, daha vizyoner bakacaksınız. Haftanın son günü, evet, tepe evinizde biraz iş konusunda ya da toplumsal konular, aileniz, işinizle ilgili konularda biraz karamsarlığa kapılabilirsiniz ve bir diğer haftaya nasıl başlayacağınız konusunda biraz kararsızlıklar yaşayabilirsiniz ve içselliğinizle ilgili iç savaşları yapabilirsiniz. Ama ne olursa olsun akışta kalın, kendinizi doğru ifade edin ve sakin olun. Özellikle Merkür, Venüs ilişkiler konusunda hızlı hareket etmenizi istemiyor diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.